Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün kedili pet seti açıyoruz.
Şimdi açıyoruz.
Yapacağız. İlk önce bir makas getirelim. Dur ben bir makas açtın mı?
Aa, ben açtım bile burası.
Hadi o zaman ben çıkarayım diğerini.
Nerede buranın bantı? Buranın bantı.
Açıkmış.
Açıkmış birisi. Anneciğim.
Kamera.
Bir tane makas getirsem iyi olur. Diğerlerini açmadık. Bay bay arkadaşlar. Ben geleceğim de. Bay bay.
Açamadım. <laughs> Ne bu çabuk ol, açamadı.
Ben açıyorum.
Ay.
Makas aldım ben. Aldım.
Tamam ver ablacığım. Aç. Bunu kesmesi birazcık zor olacak.
Al abla.
Uy. Bombik gel.
Şöyle bir şeyler aldı babam bize arkadaşlar. Şöyle bir şey. Şunu yumurtadan aldık.
Engelden kurtulduk. Dudak yumuşatıcısını Nebati arabada unutmuş. Geçen de arabada bir şeyini unutmuştu.
Evet, burayı açamadık.
Geçen arabada neyini unutmuştun ablacığım?
Defterimi.
Galiba.
Evet.
Anne defterini unutmuşum. Babamın elindeydi.
Açamadım. Ben bakayım.
Bir tane daha engel var galiba karşımızda. Ay, en büyük engeller. Anne bu bant, bir tane daha bant var, gel. Onu aç. Şöyle ablacığım. Hayır, birazcık içine sok. Ha, tamam. Şurasını açtık. Şimdi yapıcı ver ablacığım. Bu birazcık zor geliyor sana bence.
Diğer. Bence de zor geliyor bana.
Heh, açtım. <laughs> Hadi çıkaralım. Oo!
Bu ne? Burada da engel var galiba.
Orada engel yoktu ki. Heh, evet arkadaşlar. Açtık. Ya bu şöyle ben büyükleri çıkar.
Aa, kurutma makinesi.
Sen küçükleri çıkar. Bunun ne olduğunu da anlayamadık.
Makas.
Aa, içine fotoğraf koymuşlar. Çıkarayım. Ya da neyse böyle dursun, arkadan koyarız. <laughs> Ama bunun ne olduğunu hakkında bir fikriniz var mı?
Anneciğim bu da var. Aa, çöplük. Çık şuradan. Ben bunu. Ay, bunlardan da zor arıyor. Anneciğim elim sıkıştı. Kedi kartımı çıkartıyor bence.
<laughs> Banda yapışmışlar.
Banda yapışacak. Yapışacak. Anneciğim çıkartamadım.
Diyor ki şurasını atmayacağız ablacığım. Burasını atmayacağız. Odayı hazırlayacağız. Diyor ki onu atma, bunu atmayacağız.
Anneciğim atmayacağız ya. Şu bantı çıkartmıyoruz.
Çıkartma, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz ablacığım, bir şey olmaz.
Hadi gel. Böyle koy.
Ama ne bu bize dönük olması lazım. Şöyle yapalım. <coughs> Şöyle odamızı hazırlıyoruz şimdi. İlk kay salıncağı ablacığım koy oraya.
Evet, burası da.
Ben de parkımıza kaydırağımı ekleyeyim.
Yuvayı nereye etti?
Mamayı koyalım. O yuva değil ki, o kedi taşıma.
Bak, çıkarttım ben.
Ha, bu yuvaymış. Ne bu, bunu çıkarmayacaksın.
Neden?
Çıkarma. Evin kapısı yok o yüzden.
<laughs> Anne!
Aa, düştü.
Bunun ne olduğunu daha belli edemedik. Kutu mu neyse?
Ne oldu? Sen bana demedin mi o kutu değil diye?
Demiştim evet. Kutu değil bu. Kedinin nereye yaptığını bulmak için bu.
<laughs> Ne bileyim ben.
Evet doğru ama.
İşte bu da böyle bir masa.
Ama doğru.
İşte masa diyelim ona.
Evet masa o.
Şimdi sıra geldi eşyaları.
Evet.
Eşyaları bunun üstüne dizelim. Aa ne bu? Evet gerçekten de eşyaları koymak için. Ama böyle koyacağız bak.
Anneciğim.
Olmadı. Böyle değilmiş. Neyse eşyaları yerleştirelim. Ya, aa, bir iki tanesini unutmuşuz. Bunu şöyle bu arada sakın açmaya çalışmayın buradan. Böyle buradan açık. Bu da
Şöyle de. Yok yok burada.
öyle dursun ne bu? Şimdi sıra geldi malzemelerimize. İlk önce ablacığım doktor kuaför malzemeleri karışık olduğu için ayıralım.
Ben de koyacağım. Neden hepsini kendi yanına aldın abla? Ortaya koy.
Ne bu ablacığım? İlk şimdi kuaför doktor malzemelerini ayıracağız.
Ben alacağım. Bu kuaför, bu da kuaför, bu da kuaför.
Bunlar doktor, bu da doktor, bu kuaför, bu doktor, bu doktor. Bakalım iki, bir, kuaför malzememiz 1, 2, 3, 4, 5. Doktor malzememiz 1, 2, 3, 4, 5 tane. İkisinden de 5 tane. Şimdi şunları ayırarak koyalım şöyle.
Bunu buraya koyalım mı? Abla bunu buraya koyalım mı?
Yok, eşyaları oraya dizelim mi ablacığım?
Nereye?
Eşyaları şöyle şuraya dizelim mi?
Nereye? Yani şuraya. Üstüne dizelim mi?
Üstüne mi? Üstüne dizebilir miyiz ki?
Evet dizelim. Ne sanıyorsun ki sen beni?
Çok küçük ablacığım oluyor ya. Dur evimizi bozmayalım. Ya şunun içine atalım mı malzemelerimizi?
Bence de. Kurutma.
Aa, kedilerimiz nerede Nebati? Aa, kedileri açmayı unuttum.
<laughs>
En önemli parçalarımız kedilerimiz.
Ver bakayım iki tane.
O bir tane var böyle. Bu da adım atacakmış. Bu da böyle sarışın bir kedimiz.
Ay ne kadar tatlılar. Şu yuvadan kalalım. Şu yuvada kal.
Bunu da salıncağa koyalım. Aa, salıncak sallanıyormuş.
Bu da kaydıraktan kaysın. Vuuu.
Bu da, ben bunu yuvaya sokuyorum.
Ben bunu yuvaya soktum Nebati. Arkadaşlar şöyle yuvaya soktum ben de bunu.
Baba.
Baba senin onun ne olduğu...
Aa!
Aa!
Valiz!
Kutuymuş bu ya. Üf Nebati.
Ne yapayım?
Biz anlayamadık. Babam anladı ama.
Babam anladı, kapatamadım.
Ben dedim bana sana bu kutudur diye. Deren yanlış söylemiş sana. S, O, S, T. Aa, kapatamadık. He, biraz zor kapanıyormuş.
Ne? Yine de yaptık kutu. Bu da.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik.
Bunlar da benim.
Bugün bir kedi <coughs> neymiş, kedili pet seti açtık.
Anne. <laughs> Tık tık tık.
Arkadaşlarımız şöyle içinden kediler de çıktı.
Oho.
İçinden şöyle kediler de çıkıyor arkadaşlar.
Tık tık tık.
Ne bu kedi? Dur bir gösterelim abla.
<coughs> Diğeri yuvada.
O yuva değil, kedi taşıma çantası.
Yuva.
Bir söyleyemedim. Bazı açmadan önce de kafes diyordu.
Kafes, kafes, kafes.
Heh, böyle içinden böyle kediler çıkıyor arkadaşlar. 4 tane kedi, 2 tane gri, 2 tane sarı. Kuaför, <coughs> doktor malzemeleri çıkıyor arkadaşlar. Yatak çıkıyor, kedi taşıma kabı çıkıyor. Böyle bir kutu çıkıyor eşyaları koymak için.
Kaydırak.
Kaydırak, bir de salıncak.
Ya sallanıyor.
Bir de şöyle yuva çıkıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Geldik.
Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. <coughs> Hoşça kalın.